Hangi açılıyor? Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Rüzgarsız, durgun, soğuk bir kış gecesinden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Bendeniz bu hanın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı geceler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin 19 Aralık 2020 Cumartesi gecesini gösterdiği lahzada yepyeni bir hancıyla da yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının hanına katılmak, bu handa konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. Kanalımıza abone olmak. Eğer abone olursanız kanalımızdaki en son güncel videoları takip etme şansını elde etmiş olursunuz. Bugün Hancı'nın 59. bölümüyle inşallah huzurlarınızda olacağız. Bir evvelki programda Hancı'da yapacağımız değişikliklerden bahsetmiştik. Aslında çok özlü bir değişiklik yapmıyoruz. Sadece YouTube şartlarına göre ezgi vesaire bunlar telif hakkı mağduriyeti doğurduğu için yapacağımız videolarda bundan sonraki süreçte ezgi kullanmayacağımızı belirtmiştik. İyi de oldu kanaatindeyim. 58. bölümü şöyle yakinen bir analiz ettiğimiz zaman kısa öz her zaman ve sadelik, farklılık daha doğrusu 2004'ten beri yaptığımız yaklaşık 16 seneyi devirdik. Ve sürekli çalı kuşu fon müziği artık hancıya yapışmıştı. Hatta sevgili Abdülmacit Mete Kuda abimiz, eczacı kendisi, şöyle bir şey söylemişti. Yolda giderken arabamda Hancı'nın fon müziğini duymuştum. Ve hemen aklıma sen geldin Şabancım demişti. Daha evvel başka dinleyicilerimizden de bu meyanda sözler işitiyorduk. Artık üzerimize yapışan, programa yapışan bir ana fon müziğimiz olmuştu. Biraz bunun dışına çıkmak, ifraz etmek zor tabii ki bir programcı için. Ama şartlar ne gerekiyorsa onu yapmakta fayda var. Biz bu işe başladığımız zaman, televizyonculuk için söylüyorum, tabii ki kurallara uyacağız. YouTube yöneticileri para kazanmak istiyorsanız telif hakkı olan şeylere bulaşmamak gerektiğini ilettiler. Bizler de seve seve bunu kabul ettik inşallah. Başarmak için bir yola çıktık. Eğer başaracaksak %100 yapım, yönetim, sunum olarak da montajıyla her şeyle bu program Allah'ın izniyle bendeniz Şaban Dikmen'e ait. Müziksiz de biz yola devam edebiliriz. Başka fon müzikleri var tabii ki kullanabileceğimiz. Bizi televizyonda ilk kez izleyen izleyicilerimiz eğer radyoculuk hayatımızda Hancı'yı dinlememişlerse, Hancı ana çatısı içinde 4 tane ayrı bölümü olan bir program. Biz sadece bir tanesini icra ediyoruz. Belki ilerleyen süreçte Başka bölümleri de yapabiliriz ama televizyonda çekim yapabileceğimiz en uygun bölümümüz Hancı'nın Bohçası. Televizyonda acaba hangi bölümü yapsak? Sizi ve kainatı en ince ayrıntısına kadar planlayıp yaratan Yüce Allah'ı ne kadar tanıyorsunuz? Adlı bölümü yapsak mı daha evla olur? Yoksa İlil Türkiye bölümünü yapsak nasıl olur acaba? Yapabilir miyiz? Bu süreçte istediğimiz noktalara gelebilirsek Allah'ın izniyle İlil Türkiye mesela yapmaya karar versek bir takım maddiyat gerekiyor. Şehirler arası gezme dolaşma gerekiyor ki bu biraz zor ihtimal benim açımdan da. Fakirullah'ın Günlüğü adlı bölümümüz var. Radyoda yıllarca icra ettik ve onun da çok takipçisi vardı. Çok sevenleri vardı. Abi gecenin işte ilerleyen sürecinde, o sessizliğinde deniz kıyısından bahsetmeniz, sokaktan bahsetmeniz, cami içindeki o ulvi atmosferi aktarmanız zevkle, keyifle dinliyorduk diyen, yazan, bize faksla, mektupla bunu belirten birçok dinleyicim olmuştu o zamanlarda ama tabii kendi hayatımızdan kesitleri paylaşıyorduk Fakirullah'ın Günlüğü'nde. En son geldiğimiz radde o bölüm için bir saate yaklaşan bir bölüm olmuştu. Bunu televizyona uyarlasak o da çok zor bir ihtimal. Çünkü deniz kıyısına gitmeniz lazım. Sokaktan çekimler almanız lazım. Tamamen maddiyata dayanıyor ve vakit olarak da geniş bir zaman ihtiyacı olması gerekiyor. Televizyon noktasında Hancı'nın Bohçası bizim için her zaman daha cazip. Hancı'nın Bohçası YouTube dünyasında belki de aranılan formatta bir bölüm. Milyonların tıklanıldığı videolara bakıyorum. Çok fazla böyle eğitici, öğretici videolar olmuyor maalesef. Daha çok eğlence üzerine atılan komik videolar veya da çok saçma sapan şeyler de görüyorum. Milyonlarca tıklanmış. Bizim tamamen hitap ettiğimiz kesim muhafazakar kesime hitap ediyoruz. Kıssadan hisse, hikayeden hissesini alacak, kıssayı böyle can kulağıyla dinleyecek. Acaba anlatıyor ama ne anlatıyor? İçinden bana düşen pay nedir? Ben ne yapabilirim? Gibi. İslamiyet'i tam manasıyla yaşayan Allah'ın veli kullarının hayatından ders çıkarabilecek. Şöyle de söyleyebiliriz. Normal güncel hayatımızda genellikle bizim yaptığımız sohbetler dini üzere olur. Hani kıyamet alametidir. İki kişi bir araya geldiği zaman hep dünya konuşacak buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Biz Allah'a şükürler olsun. İki kişi de olsak, üç kişi de olsak veya bir araya geldiğimiz zaman ziyaretlerde hep şantımız icabıyla elhamdülillah biz yaşadığımız hayatı gittiğimiz yerlere de taşıyoruz. Oralara da götürüyoruz. Dini mevzulardan bahsediyoruz, anlatıyoruz. Eğer yiyecek pastada nasibiniz varsa Allahü Teala Hazretleri sizin karşınıza mutlaka Anlatan birini çıkarttırır. Anlatır size ve bir anda kurtuluşa ereceğiniz bir tövbe gerçekleştirirsiniz. Bir tövbe ile hayatınızın akışı değişir. Birkaç sefer Üsküdar Merkez Camisi'nde karşılaştım. Yaşar Alptekin abinin geçenlerde televizyonda bir röportajıyla karşılaştım. Orada Yaşar abi şunu söylüyor. Sakıp Sabancı'nın ölümüne kadar gayri İslami yaşıyordum. İslam'dan bir haberdim ama Türkiye'nin en zengin iş adamının vefatında haberlerde duyunca cenazesine katılmak için gitmeliyim diye düşünüyor ve Fatih Camisi'ne kulağında küpe, ayağında küt kovboy, kot pantolon, jöle saçlar basıyor gidiyor cami. Ve orada caminin önünde kapı girişinde bir hanımefendinin, kapalı bir kadının gözyaşları içinde dua ettiğini görüyor. Ve orada etkileniyor. Zaten hani iş adamının ölümü, bu kadar malı mülkü olan bir adam bir anda dünyayı terk ediyor. Malı hiçbir şeye yaramıyor. Dünya malı dünyada kalır babında düşünceler vasıl oluyor. Dönecek ya, Allah nasip edecek ya, o pastada nasibi varsa yer. Yaşar abide de o jeton düşmesi oluyor. Çünkü özellikle arkadaşlar ölümler insan için çok büyük bir nimettir. Geride kalanlar için. Çünkü ne oluyorsa ölene oluyor. Eğer her ölümden bir ders alamıyorsak yazıklar olsun bize. Çünkü bir gün siz de orada olacaksınız. Hepimiz mutlaka öleceğiz. Ölümü tadacağız. Musalla taşına gideceğiz. Kabir kapısından geçip gideceğimiz ahiretteki yer Allah'ın izniyle inşallah cennet olsun. Oraya varmak için de tabii dünya hayatında çaba sarf etmeliyiz. Gayret göstermeliyiz. Allah'ın emir ve yasaklarına uymalıyız. İslamiyet'i tam manasıyla yaşamalıyız. Allah ne emir buyuruyor? Genç arkadaşlara buradan sesleniyorum. Sevgilimizden bir mektup geldiği zaman o mektubu ne yaparsınız? Kaybolmayacak bir yere koyarsınız ve defalarca o mektubu bakar bakar saatlerce okursunuz, dalarsınız. Özenle saklarsınız. Peki bizi yoktan var eden, eti kemiğe büründüren, can veren, nefes almamızı sağlayan, hayatta her türlü nimeti önümüze seren, yaratan Yüce Rabbimizin bize gönderdiği mektubu, Allah kelamı olan Kur'an-ı Kerim'i ne kadar açıp okuyoruz? Hani merak ediyor muyuz? Yani Allah Celle Celaluhu bize Kur'an-ı Kerim'i göndermiş. Kendi kelamıyla hitap etti. Kitabını göndermiş. Mektubunu göndermiş. Allah acaba ne istiyor, ne diliyor, ne buyuruyor diye merak ediyor muyuz? Kaçımız merak ediyoruz? Tamamen dalmışız dünyanın geçici zevklerine. Hep aklımız araba değiştirmek, araba almak, ev hayalleri kurmak, ev için çaba sarf etmek, tamamen dünya için koşuşturmak. Namaz kılıyor musunuz? Yok efendim. Niye kılmıyorsunuz? Ya patron izin vermiyor veya iş nedeniyle. Dünyanın işi dünyada kalacak arkadaşlar. Kazanacağınız para size bir kazanç sağlamayacak. Ahiret sonsuz hayatı için konuşuyorum.
Dünya hayatı ölümle birlikte bitecek. Esas sonsuz yaşayacağımız hayat ölümle birlikte başlıyor. Oraya yatırım yapmak, sonsuz hayata yatırım yapmak lazım. Daha belki programlarda da bunu söylemiştim, belirtmiştim. Neden terk ediyorsun? O arkadaşları da anlatıyordum, söylüyordum. Eğer patron izin vermiyorsa o zaman o işi terk edeceksin. Çünkü seni beni yoktan var eden her şeyin sahibi Allah, rızkın da sahibi Allah'tır. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu hayrur razıkin. Allah Celle Celaluhu rızık verenlerin en hayırlısıdır. Şunu da söylüyorum bazen. Geçim endişesi taşıyan, para kazanamazsam diye korkan, çoluğuma çocuğuma nasıl bakarım korkusu içinde olan, işte bu sebeplerden dolayı patrona hayır diyemeyen, işini değiştiremeyen, aman işte o işi bırakırsam aç kalırım, çoluk çocuğa nasıl bakarım endişesini içinde taşıyan arkadaşlar için söylüyorum. Allah hepimizi en iyi gören, en iyi işitendir. Bugün senin aklından ne geçiyorsa Allah o düşünceleri de hakim, biliyor. Ne istediğini biliyor, her şeyi biliyor. Seni yoktan var eden Allah muhtaç etmez. Ama tabii kader noktası var. Bismillahirrahmanirrahim. Biz insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldık buyuruyor. Rızkın sahibi Allah ama sebepler yaratmıştır Allah. Sana cüzi irade vermiştir ki sen bir çaba gayret sarf et. Çaba göster, ben sana yaratayım, vereyim. Yoksa yattığın yerde para gelmez, araba gelmez, ev gelmez. Ahiret hayatı içinde eğer Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getirmiyorsan, kalbim temiz diyenler var ya, onlar için de gelsin bu. Namaz yok, abdest yok, zekat yok, Allah'ın rızasını kazanmak adına hiçbir şey yok. Ama bakıyorsun Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getirmeyen şahıslara sorduğun zaman, aa ben yapmıyorum ama benim kalbim çok temiz, ben cennetliyim, cennete girerim. Yok arkadaş. Bugün ben lise mezunuyum. Gitsem Boğaziçi Üniversitesi'nin profesör dekanına desem ki ben lise mezunuyum. Benim kalbim çok temiz. Beni imtihana almadan üniversitenize kabul eder misiniz desem kabul ederler mi? Tabii ki hayır diyecekler. Ne münasebet arkadaşım, Boğaziçi'nde okumak istiyorsan girersin sınava. Boğaziçi'nin puanı ne kadarsa tutturursun, gelirsin okursun derler adama. Bu şekilde örnekleme yapabiliriz. Yoksa yattığın yerde sana cennet yok. Yattığın yerde araba, mal, mülk yok. Şu söz çok hoşuma gider. Ben her şeyin sahibi Allah Celle Celaluhu'nun kulu iken fakirlikten neden korkarım ki? Sonsuz güç, sonsuz yaratıcı, her şeyin sahibi Allah'ın kuluyken fakirlikten niye korkarım? Başka şeyden bahsedecektim bugün ama konu bir anda böyle gerçekleşti. Hani Cübbeli Ahmet Hocam'ın da sohbetlerde bazen söylediği şey vardır. Şu an o benim başıma geldi. Sohbete çıkmadan evvel başka bir konu tasarlarım ama sohbete çıktığım zaman sohbetin akışı, sohbete gelen cemaate göre sohbet akışı değişir demişti öyle bir sohbetinde. Hakikaten Ben de programdan önce abdestle alakası bir şey söyleyecektim. Ama onu bir sonraki bölüme bırakalım inşallah. Bugün demek ki Ahmet Hoca'nın dediği gibi cemaate gelen kişinin orada bu sohbete ihtiyacı olan kişi için Allah o sohbetin akışını o insana göre değiştiriyor. O insanlara göre değiştiriyor. Demek ki bizim de belki 59. bölümde bu anlattıklarımıza dair ihtiyacı olan veya isabet edecek olan o insanın kemale ermesine veya da hidayete ermesine bir vesile kaynağı olabilir. Benim hayatımda bu çok oldu mesela. Radyoculuk hayatımızda canlı yayında ben bunu birebir yaşadım. Bir gün Hancı programımızda radyoda hiç unutmam canlı bağlantı aldık. Adamın bir tanesi nedamet içinde telefonda ağlayarak "Şaban Bey, sizin programı dinledikten sonra çok pişman oldum. Çok duygulandım. Hatalarımı anladım. Ve şu an tövbe ediyorum." Ve o an bizi dinleyen ne kadar dinleyicimiz varsa o insanların önünde o abimiz tövbe etmişti. Nedenini sorduğumuzda anlattıklarınızdan çok etkilendim. Eşimi, kızımı döven birisiydim. Alkol kullanan birisiyim gibi hayatından kesitler vermişti ve o an için tövbe edip hidayete erdiğine biz şahit olmuştuk Allah tarafından. İnşallah tövbesi makbul olmuştur. İnşallah cenneti kazananlardan olsun. Hancı'yı gönül ister ki tekrar yeniden radyoda, işte radyonun tılsımı, heyecanı, atmosferi farklıdır. Televizyon gibi değil. Kulaklıktan hem fon müziği hem sesinizi duyarsınız. Öyle bir atmosfere bağlar ki sizi hakikaten birçok programda gözü yaşlı olarak takdim ettiğimi bilirim. Bir kez daha yaşıyorsunuz. Fakirullah'ın günlüğünde yazdığımız şiirleri paylaştığım an, özellikle de caminin içindeki o manevi atmosferi tekrar insanlarla paylaşırken bir kez daha yaşıyordum ve gözyaşı içinde paylaştığım olmuştur. Tebliği yaparken severek yapıyorum. Bir kişinin dönüşüne vesile olabilmek. Amacımız bu zaten. Milyonlarca tıklanmış videolar görüyoruz ama içi boş. Bakıyorsun hiçbir şey yok. Biz istiyoruz ki bir şeyleri verelim. Buradan benim anlattıklarım karşıya geçsin. Karşıda bizi izleyenleri bilemiyoruz. Çünkü şu an itibariyle bu yayını çekmeye başladığımız an 181 aboneye ulaştık. Elhamdülillah, maşallah, subhanallah diyelim. Sizlere bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Bu abone sayısının dışında da tabii ki bizi takip eden, kanalımıza gizli gelen, abone olmadan videolarımızı izleyen abilerimiz, ablalarımız var. Biz sadece tıklanmadan anlayabiliyoruz. 180 abone var ama bir bakıyorsun bölümde 250, 300 tıklama, 500 tıklama, 400 tıklama, bazısı 900 tıklama, 800. Oranlar değişiyor. Bunun ölçüsü de nedir? Anlamış değilim. İnsanlar neye göre tıklıyorlar? Uzun, kısa olayı mı? Yoksa paylaştığınız, aktardığınız sözler mi? Fon müziği mi? İnsanları etkileyen nedir? Bunları tabii radyoda yine birebir canlı bağlantılarla sorabiliyorduk. Bu şansımız vardı ama Burada tabii bu şansımız yok. Bu videoları biz öncelikle Allah rızası için yapıyoruz. Tebliğimizin geniş kitlelere ulaşmasını istiyoruz. Daha ötelere ulaşmayı istiyoruz. Arzumuz bu. Milyonları isteyişimizin nedeni bu. Yakın takipçimiz, her bölümde mutlaka güzel yorumlar yapan, bizi arkamızda olduğunu her zaman gösteren, destekleyen Ahmet abimize buradan çok çok selamlarımı iletiyorum. Her daim yazar. Bir gün mutlaka milyonlara ulaşacaksın kardeşim. Böyle bir moral motivasyon verir. Aynı şekilde yakın takipçilerimizden Osman Zahit kardeşim de öyle. O da sağ olsun bölümlerimizde her daim yorumlarla bize destek olur. Allah'ın izniyle daha iyi yerlere geleceğimizi her daim yazar. Tabii diğer kardeşlerimiz de sağ olsunlar. Onlar da yorumlarla bize destek oluyorlar. Tabii hepinizi burada anamıyorum ama bütün hancı dostlarına buradan desteklerinden dolayı çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii yine uzun oldu. Bir evvelki videoda kısa olarak takdimler yapacağımı söylemiştim ama tebliğ yaparken de söylemek istediklerimizi söylemek istiyoruz. Asıl olan amacımız Allah'ın rızasını kazanmak. Karşıdaki bizi izleyenlerin kalplerine dokunabilecek neşriyatlar yapmak istiyoruz. Çok afaki böyle aslında yaymak istemiyorum. Kısa öz her zaman daha evla oluyor. Diğer bölümlerde de oluyor. Biz konuşuyoruz, konuşuyoruz. Yarım saati buluyor bazen. Sonra makaslıyoruz. Belki sizler de fark ediyorsunuzdur. Kısaltmaya çalışıyoruz. Yoksa topunu birden versek hem süre uzunluğu hem de yayınlardaki zorluklar, uzun bir videoyu paylaşmak daha hoş oluyor. Kısa videolarda yayına servis etmek de daha kolay oluyor. Hancıdan akan sözler noktasında 3 nokta koyalım.
Hancının bohçasından.
Dilerseniz bu bölüme katkı sağlayan, bu bölüme destek veren Dikmen Otomotiv'in videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Kol noktasında kalmıştık. Bugün inşallah yine oradan devam edeceğiz. Allah nasip ederse. Daha evvel çok gözyaşları içinde okumuş. Tekrar benim hafızamda da canlanmış oluyor. İlk defa okuyormuş gibi hissediyorum. İnşallah size en güzel şekilde bunu geçirebiliyorumdur. Sonsuz tevekkül. Zabıtnameyi tasdik etmek için merkeze götürülen Ali Haydar Efendi'nin tevkifi üzerinden haftalar geçer. Fakat o hala nezarethanededir. Üstad Bu süreçte bir defa olsun kendisini mahkum edenlerin gözlerine merhamet dilencileri gibi bakmaz. Bilir ki kaderi Kel Alilerin ağzından çıkacak söze göre değil, Allahü Teala'nın takdirine göre tayin edilmiştir. Ve hiç kimse de onun takdirini değiştiremeyecektir. Ali Çetinkaya yani Kel Ali riyasetindeki İstiklal Mahkemesi heyeti 21 Aralık akşamı deniz yoluyla İstanbul'a ulaşır. Çetinkaya ayağının tozuyla gazetecilere şöyle bir demeç verir. İnkılap düşmanlarına Cumhuriyet'in kahredici yumruğu ile ağır bir darbe indirildi. Dolmabahçe Sarayı'nda ikamet eden heyet davalara Fındıklı'da bulunan Meclis-i Mebusan binasında bakacaktı. Bunun için çeşitli merkezlerde bulunan şapka mazlumları Meclis-i Mebusan'a yakın bir mevkide bulunan Galata Polis Merkezi'ne toplanır. Mesnevi şarihlerinden Tahirül Mevlevi Ali Haydar Efendi'nin içinde kaldığı Galata'daki koğuşlarına tasvir ederken şunları söyler. O da müteaddit pencereli ve iki sıradan müteşekkil 15-20 kadar karyolalı bir yerdi. Sobası yoktu. Karyolalardan bazılarının yalnız birer ot minderi vardı. Bizi koğuşa getiren memur isim yoklaması yaptıktan sonra "Bir sonraki emre kadar burada kalacaksınız. Evlerinizden bir şey getirmek isterseniz yazdırın. Telefonla merkezlere söyleyelim" dedi. Herkes yatak yorgan gibi levazımın gönderilmesi temennisinde bulundu. Memur efendi isteklerimizi isimlerimizle yazdıktan ve bizi yanımızda kalacak bir taharri memuru ve bir de polise teslim ettikten sonra gitti. Ali Haydar Efendi Hazretlerinin Galata koğuşunda yaşadıklarını bir sonraki bölümde paylaşmaya devam edeceğiz. Bu bölüm Dikmen Otomotiv tarafından hazırlanmıştır. Dikmen Otomotiv 0212 673 34 97 Oto Center.
Hancının bohçasından.
Bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki 60. bölümde görüşmek dileğiyle gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Allah'a emanet olun.
Hancı sona erdi.
Han kapısı kapanıyor.